Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün pasta yapacağım, yani kolay bir tarif yapacağım. O yüzden sizlere de çekmek istedim bunu. Hem evde olan malzemelerimiz hem de kolay bir tarif olacak. Milföylerden böyle küçük küçük pasta gibi, kurabiye tarzı böyle pasta gibi muhallebi, içi muhallebili, meyveli bir pasta yapacağım. Yapmışken sizlere de göstereyim dedim. Bu milföylerimizi böyle 4 parça aldım ben. 4 parça malzeme yetecek kadar yapacağım. 4 parçanı şöyle ortadan kesiyorum. Zaten bunlar kesik biliyorsunuz. Şöyle ortadan kesiyorum. Ondan sonra bir de bunlar zaten iyice bir yumuşadı. 10 dakika falan böyle oda sıcaklığında durdu. O kadar bile durmadı. Ortadan kestikten sonra şöyle bir seferde böyle kesiyorum. Ondan sonra burada tepsilerim var arkadaşlar. Tepsimi buraya ben koydum. Geçen gün börek yapmıştım. Onun yağlı kağıdı duruyor. Daha tam şey olmadı. O yüzden şöyle sıra sıra bunları böyle koyuyorum. Evet arkadaşlar, bunları böyle sıraladım. Uzun uzun. Ondan sonra böyle her yerini şöyle çatalla deliyorum. Güzel hem kabarsınlar hem de birleşmesinler diye. Tamamdır arkadaşlar. Bunları böyle deldim. Ben şimdi bunları 180 derece ısıtılmış fırınıma koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de muhallebimizi yapmaya başlayalım. Fırına attım ben milföylerimi. 3 kaşık un koydum. Normal çorba kaşığıyla un koydum. Bir tane yumurtanın böyle sarısını koyuyorum.
1 bardak toz şeker koyuyorum. 2 su bardağı da süt koyuyorum arkadaşlar. Ondan sonra iyice bir karıştıracağım bunu. Ocağın altını açmadan karıştıracağım. Ondan sonra ocağımızı açacağız. O zaman başlayalım. Şöyle kıvam almaya zaten başladı arkadaşlar. Ondan sonra bir paket vanilin koyuyorum. En son kaynadıktan sonra, kıvam aldıktan sonra yani koyuyorum. Şimdi birazcık karıştırıyorum. Ondan sonra zaten altını kapatacağım. Bakın şöyle kıvamı oldu. Şimdi kapatıyorum. Biraz soğumaya bırakıyorum. Ondan sonra milföylerim de piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımda milföylerim pişerken içerisine koyacağım malzemeleri ayarlayayım ben de dedim. Ben çilek kullanacağım arkadaşlar. Çilek zaten şu an var hep. Hem de çok güzel oluyor. Meyve olarak ben çok seviyorum çileği. Şimdi böyle güzelce şu kenarlarını alıp ben bunları ince ince şimdi doğrayacağım. İçlerine koymak için yapacağım ben bunları. Üzerlerinde de yine çilekle süsleyeceğim ama böyle değil. Yani içerisine böyle ince ince koyayım. Muhallebi de üzerine dökeceğim çünkü. O zaman şimdi ben bunları bir hazırlayayım. Ondan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben milföylerimi şimdi fırından aldım. Biraz sıcaklar zaten. Muhallebim de aynı derecede sıcak. Şimdi biraz bunları soğumaya bırakıyorum. Soğumaya bıraktıktan sonra hemen geliyorum ki içerilerini nasıl yapacağımı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, biraz şimdi soğudular. Şimdi ben yavaştan şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir tanesini alıyorum. Şöyle içine muhallebimden koyuyorum. Bundan sonra hazırlamış olduğum bu içine koymak istediğinizi koyabilirsiniz siz. Ben çilek koymak istediğim için çilek koyuyorum. Muz da koyabilirsiniz. Muz da çok güzel oluyor. Şöyle koydum. Üzerine şöyle kapağını kapatıyorum. Şöyle servis yapacağınız şeyin üzerine koyabilirsiniz. Ben şu tepsimi yaptım. Şimdi biraz göstereyim size. Şöyle mermer desenli sunum tepsim var. Ona koyuyorum şimdi. Hemen ben bunları hızlı hızlı yapayım. Siz de beni izleyin. Evet arkadaşlar, pastalarımın yani tatlılarımın son hali, bitmiş hali. Üzerlerine pudra şekeri serptim. Böyle de çilek dilimledim. Üzerlerine böyle koydum. Görünüşü böyle ve lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Hem çok kolay hem böyle 10 dakikada yapabileceğiniz bir tarif. Hem de dediğim gibi lezzeti çok güzel. Böyle bugün de böyle olsun dedim ben. O yüzden bunları yaptım. Sizin de denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı ve kanalımdaki videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.